Herkese merhaba, bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynayacağız. Birazdan başlayacak oyun. Hepinizi taklaya getireceğim. Lan. Onlar beni getirdi neyse. Neyse bunları öldürdük. Açalım. Oo, al, al, al. Şunu şunu şunu. Hop hop hop. Aynen, çok iyi çok iyi. Şunu, şunu ve şunu. Baltam nerede? Lan şunu tak. Dur dur dur. Taklaya geleceksin. Gel lan buraya, gel lan buraya. Yakarım lan, orta benim. Ortası benimdir. Ortası benimdir. Ortası benimdir. Gel, kızı niye vursan? Kızı niye vuruyorsun? Utanmıyor musun? Hayvan herif. Don mu giymiş, ne yapmış? Seni yakacağım kız. Seni yakacağım kız, seni yakacağım. Neyse bunu yakacağım. Nerede o? Lan. Ha buradaymış. Öl lan öl. Kaçma lan kadın. Kırma oğlum, kırma kırma kırma. Bir türlü vuramadım. Aa. Vay, aldık. Dur dur. Aa o. Aa kaç. İkisi birdi. Arkadaşlar ölür ölmez videoyu kapatsam. Lan vuruyorlar. Lan. Burada biri var. Onu öldürün. Ben öldürmeyin. Kaç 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 kaç. Öleceğim. Öleceğim. Çekil kız. Öleceğim. Aa. Hmm.
Neyse, şaka yaptım. Biraz daha oynayacağım. Ve bu defa kazanacağım. Uh-oh. Aa, ben oraya inmem. Nah inerim. Neyse. Team Angle, Angle kimdi ki? Kim lan o? Kimse? Ah! Hayvan herif. Atlı. Kıst kıst. Ay. Şurada chest olmalıydı. Nerede lan? Siz aşağıda yerin dibinde kapışın. Ben burada durayım diyecektim. O kim? Team yazayım mı lan? Dur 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 dur. Dur dur dur. Öleceksin oğlum. Taklaya gelin. Aa, lan niye vuramıyorum? Lan. Al sana, al sana, al sana. Al, al. Kaç bakalım. Kaç. Lan kaçmasana. Şimdi bu değil. Oyunun bug'ına bak. Sen öldürüp öyle öleceğim. Bir kez daha, daha koyuyorsam çağırsın. Taklaya geleceksin oğlum. Öldüreceğim, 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 öldüreceğim. Öldüreceğim. Aa. Za. Şimdi ben buraya çıkacağım. Demek oraya gideceğim, değil mi? Hop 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 hoppa. Ben de bunu alırım böyle. Bu kızdı ha. Lan lan ne var lan? Ha? Vurmayın lan. Ahmak lan öldürdüm. Kaç kaç. Suya kaç, suya kaç, suya kaç. Suya kaç, suya kaç, suya kaç. Lan. Öldüm.
Bir el daha oynayıp kapatıyorum. Evet. Nahtalarım. Şuraya gideceğim, köye. Köye gideceğim ve otuz saniye kaldı. Şunu da sesini azaltayım. Dur dur. Bunun ismi yok. Yazmalı. Yes. Hadi şuraya gideceğiz lan, oraya değil lan. Bakın şimdi şurada sandık olmalıydı lan, nerede? Bakın şurada olmalıydı. Yok, sandık falan yok. Bok var. Bok var. Bok var. Bok. Dur dur dur, bunları alalım. Lan bu kim? Vurma lan, vurma. Ahmak herif, vurma. Anana satayım. Vurma. Şuradan şey alacağım. Onunla vuracağım. Lan ah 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 vurma. Aşkım aşkımsın aşkımsın aşkım. Ay, ay, defol amına koduğum. Ee, arkadaşlar yalan söyledim, bir daha oynayacağım. Ve bu son. Allah son e, sonuncusu olacak ve bu defa birinci olacağız. Birinci. Şu sesini tam kısayım. Şimdi şu kız var. Şu erkek var. Aa, o bir diamond baltalı. Ok üç off üst. Teyam nahtiyam. Panda. Panda panda panda. Neyse. <laughs> Bizden o yazalım. Dur lan. Hmm, işte böyle no yazarım. Panda teyam. Nah teyam. <laughs> Panda. yüz yirmi üç dört yüz elli altı yedi yüz seksen dokuz. Pandaya bak lan. Şuna bak, şuna diamond zırh. Bakın orada. İşte orada. Ahmak kız o. Başlıyor. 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 Uf. Lan buna. Hoppalo. Ben herkesten önce giderim. Önce giderim. Önce giderim. Şunu al. Lan at. At. Aldılar lan. Al al. Az az. Lan.
İsmail kaçar. Şunu öldürüp sonra kaçar. Sen çocuksun ki Oo çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hop hop hop. Adam bok gibi yapıştı yere. Dur dur dur, bunu da alalım. Sonra bunu. Neyse, kılıcı falan yokmuş, çok iyi. Evet arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz. Ben size dedim, gemi bizim. Ve birinci yer olacağız. O korsan gemisi benim gemim lan o. Yukarıda sandık var. Bug'dan görüyorum, alacağım. Bug'dan görüyorum. Bug'dan, bug'dan. Evet arkadaşlar. Evet, evet. Tamam. Şurada olmalıydı. Sandık. Da nerede? Bir bok yok. Lan. Düşme düşme düşme. Lan. Ya. Çıkacağım. Çok iyi. İsa sandık benim. Ne varmış? Bok. Bok çıktı. Bok çıktı. Benim değil mi? Bok çıktı. Kuruyup gitse de bok çıktı. Bok bok bok. Şimdi burada sandık var. Aynen şunun arkasında sandık var. Hemen Alman Al, Almanya. Eğlenim. Şunu da şunu da alalım. Azlıktan gebermeyelim. Neyse şu, şu var. Bizim gemiye gelebilir. O yüzden gemiyi koruma altına almalıyız. Acaba kim var?
Ulan oğlum gemi benim. Gemi benimdir panda. Twix. Gemi benim. Panda panda panda. Benimdir lan gemi. Git git git. Git git. Al. Asın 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 asın. Öldün öldün öldün. Ben sana diyorum. Öleceksin oğlum. Öleceksin. Gebereceksin. Ne pis vurursun ama. Dur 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 dur. Şöyle vurdum, şöyle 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 şöyle. Vursan lan şunu. Ne kadar suyun altta kalacaksın ki. Asın asın asın. Oo, birinci yer oldum. İşte arkadaşlar, e, deathmatch'a kalmadan birinci yer olmak. İşte yok yok gelmemiş, neyse. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.